İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre Emniyet Genel Müdürlüğü, TEM Daire Başkanlığı, İstihbarat Başkanlığı ve KOM Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlükleri, TEM ve KOM Şube Müdürlüklerince yapılan çalışmalar sonucu aralarında Samsun'un da bulunduğu 17 ilde FETÖ'ye yönelik Kıskaç-27 operasyonları düzenlendi. Düzenlenen operasyonlarda 39 şüpheli yakalanırken şüphelilerin örgütün sözde askeri mahrem yapılanması, emniyet mahrem yapılanması, güncel yapılanması ve finans yapılanması içerisinde faaliyette bulundukları, adlarının geçtiği ve FETÖ soruşturmaları kapsamında haklarında kesinleşmiş hapis cezası ile aranma kaydı bulunduğu tespit edildi. Operasyonlar sonucu çok sayıda dijital materyal ele geçirildi.